Şimdi Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi kitap yazma ile tez yazmanın ayrı şeyler olduğunu düşünmek. Bunu anlayamıyor. Yani Türk toplumu, akademiyadaki insanlar da bunu anlayamıyor. Şimdi bunu anlamamanın mesela en önemli göstergelerinden bir tanesi nedir? Bu yazdıklarımızı kim okuyacak? Bunu sorduğun yerde akademiye kül. Bu yazdıklarımızı kim okuyacak? Jüri okuyacak. Türkiye'de ayrıca jüri de okumuyor da. <laughs> Çünkü o da ayrı bir konu. Neyse. Kitap yazma kültürüyle gidersek timsahlar üzerine bir araştırma Türkiye'de yapamayız. Tamam. Salyangozlar üzerinde tamam bir araştırma. Bilmem ne hayvanı bir araştırma yapamayız, tamam mı? Olmaz çünkü lüks, çok lüks bir şey bu. Bunu kim okuyacak ya? Bak ne oluyor zaman zaman çeşitli cenahlardan akademiye baskı gelir, tamam mı? Ya bu ne biçim konular çalışıyorsunuz kardeşim filan. Akademiyada hemen teşnedir. Evet ya arkadaşlar ne biçim konular çalışıyoruz ya filan. Ne çalışacakmışız? Ya ne çalışacakmışız? İnsanların işine yarar konu. Ya insanların işine ne yarayacak? Bunlar akademik konular ya. Bak akademik konu, bunlar insanların işine yaramazlar. Peki ne olur? Biz burada şimdi bir şey öğrendik ya. Bak biz burada bir şey öğrendik ya. Biz bir yöntemi uygulamayı öğrendik ya. Ondan sonra yapacağımız işler insanların işine yarayabilir. Ama bu yarar veya yaramaz. Benimkileri yarar. Ben kısa dedim konuyu, bence yarar. İnsanlara yarar. İbn Arabi de yarar normalde. Ama yaramayabilirdi yani. Türkiye'deki bir kültten istifade ettim ben. Yani normal İbn Arabi insanların ne işine yarayacak ki? Zaten okumuyorlar. Normalde yani diyelim ki hiç bilinmeyen çalıştık. Bu ne ya filan. Şimdi akademiya, şimdi o açıdan şimdi akademiyanın en ciddi, en önemli sorunlarından bir tanesi bu. Akademiya bir kitap yazma işi değildir. Neymiş? Akademiya bir tez yazma işiymiş. Neden? Çünkü kitapta umumi fayda esas. Yani insanlar tanısın, insanlar bilgisi öğrensin falan filan.